Bugün onlarca sanatçıyı tutukladılar. Bunun sebebi olarak da kendilerinin çeşitli maddeler kullandığı veya bunu özendirdiği gibi bahaneler ürettiler. Arkadaşlar, daha önceden de söylediğim gibi bütün mutluluklarınızı, bütün umutlarınızı kırmak için ellerinden geleni yapacaklar. Eğer ki dertleri madde kullanımı olsaydı en başta kendi adamları Kürşat Ayvatoğlu'nu bir tabak madde burnuna çekerken uygulanan, yakalanan görüntülerin ardından en başta onu tutuklarlardı. En başta onun bunu ticaretini yapıp yapmadığına bakarlar. Bir tabak dolusu malzemeyi nereden bulmuş, nasıl bulmuş, kaça almış, kendisi mi satıyor diye ona bakarlardı. Kürşat Ayvatoğlu ismini unutmayın. Pudra şekeri deyiminin yaratıcısı kendisi. Bu adam AK Parti'den nemalanmış, AK Parti ile büyümüş, AK Parti ile para kazanmış, ticareti dökmüş bir adamdı. Sen bunu bırakıyorsun da Hadise'dir, Deran Tulu, Derin Talu. Ya bu insanlar zaten parası da var, hayatında yaşıyor insanlar. Yani kalkıp da uyuşturucu madde kullanmasına Türkiye'de mi kaldı? Bunların hepsi muhalif isimler ve bunların hepsi bir yaşam tarzını sembolize edebilmiş insanlar kendi içlerinde. Bunları tutuklanmasının tek sebebi senin umudunu yitirmek, seni korkutmak. Ama merak etmeyin. Cezaevlerinde yer kalmadı arkadaşlar. Seni tutuklayacak, seni koyacaklar bir cezaevi kalmadı artık. Hepsi limitlerin üzerinden, limitlerini taşmış durumda. Tek dertleri senin umudunu kırmak, seni korkutmak, seni bastırmak. Başımıza bir iş gelir derdiyle seni sessize almak. Her gün ölmektense bir gün ölmeyi tercih edeceksin. Bütün hayallerini, bütün umutlarını, bütün hayatındaki bütün renkleri yok eden bu insanlara karşı sesini çıkartmak zorundasın artık. 3Y ile mücadeleye geldiler. Yoksulluk, yoksulluk ve yolsuzluk. Bu üçünde en başında kendileri oldular. Üçünün de kralı oldular. 100 küsür yıllık ülkenin 20 küsür yılını tek başlarına yönettiler ve geldiğimiz noktada ne istediğin gibi konuşabiliyorsun, ne fikirlerini savunabiliyorsun, ne istediğin sanatçıyı dinleyebiliyorsun, ne de sokağa çıkıp protesto yapabiliyorsun. Sadece istiyorlar ki sessiz ol ve onlara itaat et. İtaat etmek için biz bu kadar şehit vermedik. Bütün mücadelemizi 80 yıllık AK Parti öncesindeki 80 yıllık mücadeleyi bu yüzden vermedik. Bu adamlara karşı sesini çıkartmak zorundasın. Barışçıl ol, mutlu ol, umutlu ol. Ve bütün derdini sevecen bir şekilde esprilerle dile getir. Kimse sana kalkıp da bu yüzden dokunamaz. Zaten dokunsa da alabilecek yer kalmadı. Bu yüzden sakın pes etme, sakın umudunu yitirme, mücadeleye devam et.